Merhaba sevgili yarışseverler. otuz Ocak Bursa programıyla karşınızdayım. Kalabalık koşuların olduğu, biraz daha öne çıkan bankonun da olduğu, e, tutarlı, cazip, e, ikisinin ortası bir program olduğunu düşünüyorum. Öncelikle günün sonuçlarını her zamanki gibi konseptimiz icabı e, onları elden geçireceğiz, gözden geçireceğiz. Birinci koşuda önerdiğimiz safkanlar tabelayı tamamladılar. Çisil fotayı buldu. Altılı e, ikinci koşuya geldiğimizde bu koşuda sizlere üç at önerdik. Bunlar sıralı üçlü bitti ve kombine bahisi de sizlere armağan ettik sevgili dostlar. Kombine bahis ve kombine ikili otuz dört lira verdi. Üçlü bahisi de yirmi dört lira verdi. Bir sonraki koşuda da yine aynı şeyi yaptık. Pehlivan'ı sizlere birinci at verdik. Federico ve bir at daha bağladık. Kombine bir ikili verdik. altmış seksen verdi sevgili dostlar. İşte iki tane oyundan doksan misliye yakın oyun sizlere armağan etmiş olduk. İkinci koşuya geldim. Üçü, ikinci aya geldiğimizde favorimiz e, Proventus kötü koştu. İlk rakibi olan Agent Spirit yarışı kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde zaten dört ve bir öncelikli dedik. E, Bir sonraki koşuya geldiğimizde de kim kazansa benim için sürpriz olmayacağını söylediğim koşuda yarışın favori safkanı Pekalp kazandı. Beşinci ayağa geldiğimizde önerdiğimiz ilk iki at hatta ayıramadığımız söyledim sevgili dostlar. E, Rintintin e, ikinci yarışında Maiden'dan çıkmayı başardı. King of the Castle yine ikinci kaldı. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine birinci atımız Semih Star ki son yarışında Şimşek iziyle aynı performansı gerçekleştirdiğini, kilo avantajıyla bugün fotolayabileceğini alternatif bank olarak sizlere e, dikkat e, dikkate almanız gerektiğini söyledik. Başat'ta üçüncü sıradan önerdiğimiz bir safkandı. Beşli bahisi de Altın Fırat'tan <clears throat> kaçırdık desek yeridir sevgili dostlar. Evet, altılı Ganyan'da iki bin yüz doksan beş lira verdi. Elimizden geldiğince faydalı olduğumuzu düşünüyorum. Hemen gündüz e, kesimine bakalım. Gündüz e, programında e, ters sonuçlar gelişti. Birinci koşuda Cebe Bey ikinci sıradan önerdiğimiz bir safkandı. Persian Rose e, yarışın favori safkanı kaçak e, rakiplerine rağmen ayakta kaldı ve kazandı. E, Bir sonraki koşuya geldiğimizde Kings, e, Kings'a dedik ama o da burunla yarışın favori safkanına yüzde yetmiş çıkmış e, Karamel Macchiato'ya mağlup oldu burunla sevgili dostlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde önerdiğimiz safkanlar ilk üç içerisinde bitirdiler. Beşinci koşuya geldiğimizde Koca, Koca Yusuf bin dört yüzlük bir kırklık performansıyla e, kafa atlarımızdan biriydi.
<clears throat> Bir sonraki koşuya geldiğimizde dokuz Eylül koşusu önemli bir koşuydu. Bu koşuda Kagner iyi start alamayınca King Ferrier e, önde boş kaldı ve bitirdi. Biz bu ihtimalde sizlere zikrettik. Nitekim işte böyle güçlü safkanlar ön tarafta avans alınca sevgili dostlar yakalanmaları zor oluyor. yedinci koşuya geldiğimizde e, benim için sürpriz bir koşuydu. E, çünkü Gürpınarlı bir yirmi dokuzluk Gürpınarlı bir yirmi yedilik bir yirmi altılık Michael'ı geldi. Geçti ama iyi de bir derece gerçekleştirdi. Belki pistin nemli olmasından, e, hafif olmasından kaynaklandı ancak Michael'ın e, geçilmesi benim için çok büyük bir sürprizdi. Beşinci koşuya geldiğimizde <clears throat> yine sizleri boş çevirmedik. E, Bariton ve Özgün Kaya ikilisini armağan ettik sevgili dostlar. E, güzel de bir ikili. E, bakalım ne vermiş sıralı ikili. Evet, on sekiz lira verdi. Son ayağa geldiğimizde daha çok uzun mesafelerde etkili olan Hattuşa bugün e, aradan sonra bir yarış görmüştü. Çabukluğuyla koşuyu çaldı. Bugün bizim İzmir'de bizim günümüz değildi. Hemen yarına bakacağız sevgili dostlar. Bugün böyle geçti. E, ben analiz, yarış sonu analizlerimi de yaptım. Bu bilgiler umarım sizlerin az çok aklınızda kalıyordur. Yarın bugün bültende önünüze çıktığı zaman bu e, anlatıların, bu değerlendirmelerin mutlak suretle e, bir ayakta, iki ayakta bile faydası olsa o gün size kazanç olarak dönecektir sevgili dostlar. Bunu sakın unutmayınız. Evet, hemen yarınki Bursa programına e, geçelim. İkinci altılı ganyanı sizlere vereceğim. Saat on beşte başlayacak. E, Maiden dört yaşlı Araplara ait bin sekiz yüz mesafeli bir koşu. Bu koşuda takip atımız mesafede iyi koşmasını beklediğim Sağ, e, Fabey diyeceğim. E, sonrasında kumda işlemesini beklediğim üç numaralı Kaçkarlı ve Peköz gibi güçlü bir kumcuyla anneden kardeş son yarışında da iyi bir performans çıkardı. Önderhan bir arkası üç beş, çok sürpriz dört iki. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar doksan handikap puanıyla Obra'da çok önde. Ancak koşudaki safkanları incelediğimizde işte Guliyev, Prens Atlas, Haylazım, Kadira, King Uras, Jaguar Mail yine çok sayıda süratli safkanın olduğunu, bu sebeple Obrada'nın bir e, tereddüt yaşayıp gerilerde kalırsa koşunun sürpriz ve e, boğuntuya girebileceğini düşünüyorum. E, bu gidişatta e, Obrada'yı önde çok yıpratırlarsa Bekri, Baynusret, Lucky Fest başta olmak üzere e, bomba bir atın kazanabileceğini düşünüyorum. İki arkası sekiz bir on iki, sonrasında yedi üç on dokuz. Üçüncü ayağa geldiğimizde günün en zor yarışı bana göre sevgili dostlar. Kilo farkları var. Safkanlar e, birbirine geçebilecek potansiyelde, mümkün mertebe çok at yazmaya bakalım. E, koşunun gidişatına geldiğimizde ön tarafta gitmeyi seven Vivazoran, Mezzamor ve Firecracker. Bunlardan birinin bayrak yap, yarışı yapma ihtimali de olsa da ben Anzaklı Panç Mahal'in kardeşi bu grupta etkili olabilecek Warrior Justin, on numaralı Daze, sonrasında sıralama fazla da uzatmak istemiyorum kafanızı şişirmek için. Çok tehlikeli bir koşu. Öncelik üç altı onda. Dördüncü aya geldiğimizde Fazla söze gerek yok. Süper duruma gelen Kaysbert yavrusu Büyük Dünya bu grubu da geçer ancak tek bir tehlike var. Bu mesafede bir yirmi ikilik performansı bulunan uçurtma safkan Harem ağasına dikkat. Ben cazip bir at yazacağım ee, ve başka bir ayakta cazip banko hakkımı kullanacağım diyenlere de e, bu safkanı önerebilirim. beşinci aya geldiğimizde bu koşuda da Mahirini etkili sprinter safkan son iki yarışını kazandı. Bugün içinde gidişata baktığımızda önde Gündüz, önde Baba var Fahrettin, arkasında Gündüz Elim, İzmir Nefesi ve Sadı, Sadın Ateşi şeklinde e, süratli bir gidişat olacak. E, alternatif bank olarak dikkate alınabilir ancak ben bugün Vedat Abiş idaresindeki güçlü bir anne hattına sahip olan Sadın Ateşi'nden ayağına çabukluğuyla bir anda düzlük dönürken vites atıp kazanma ihtimali de e, yüksek görüyorum. bir beşi e, normal kurgularda ayırmayalım. Risk edecekseniz Mahirini, sonrasında özellikle ön tarafta boş kalabilecek bir ihtimal bitirebilecek Baba Fahrettin ve diğerlerini yazabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde son yarışını çıktığı gibi kazanan Baldiyar için bugün içinde rakipler bence uygun. Ön tarafta Hanım Sultan var. Ben Hanım Sultan'dan kalibreli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ancak kilosu biraz ağır. E, bu sebeple son ayakta Baldiyar'a güvenmeyenler Eğilce, Durulay, Gülen Kızım, Yıldız Kümesi ve diğerlerini aynı üç, ikinci ayak gibi zorlu bir, özür dilerim, üçüncü ayak gibi e, zorlu bir koşu. E, sıralamadaki safkanları bütçenizi, bütçeniz doğrultusunda yeri olanlar dikkate almalıdır. Kurgumuzda bu şekilde. Dördüncü ayak bir numaralı safkan Günün Kalesi. Beşinci ayak bir numaralı safkan Alternatif Banko. Son ayakta iki numaralı Baldiyar'a süratiyle deneme yapılabilir. İkinci ayak Obrada ve diğerleri dedik. İlk ayakta da bir üç beşi bence ayırmayalım. İlk üçüncü ayak bütçeye göre devam edilmeli. Yani üçüncü ayak ve e, son ayak biraz tehlike. Hatta Obrada da yıkılırsa kimin geleceği belli olmaz. Bu üç ayağa dikkat edelim sevgili dostlar. İki tane yüksek ganyan at geldiği zaman on on beş bin, e, bin lira yapabilir. Hepinize yarınki Bursa yarışlarında bol şanslar diliyorum.